Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Sim City oynayacağız. Ben bunu daha yeni yükledim. Sizin için yükledim tabii ki. Kendim için falan değil. Çekmek için. Arkadan ses gelebilir. Burada bir şeyler diyorlar. Harika bir iş çıkardınız. Başkan biraz biraz önce ilk mahallenizi oluştur, oluşturdunuz diyor. Şimdi iki şeritli yol, daha fazla yol yapmadan önce arkadaşlar bunları geçelim biz. Ee, bakalım. Birazcık diyor ki bunu alalım ilk önce. İlk önce e, bunu bence şuraya falan yapmamız lazım arkadaşlar. Şurası olmaz. Arkadaşlar bakın. Şurası olabilir. Arkadaşlar burası olsun bence. yüz T L gittim. Şimdi burası uyuyor şu an. Çalışmaya başladı. Bravo, şimdi miktar. Arkadaşlar ben çok az şeyler çektiğim için şey olacak. Yerleşim bölgesi kilitli mi? Yok artık. Bak bunu şey yapmamız lazım. Başka kilidini açıp. Neyse arkadaşlar, bunları şimdi yapmayalım. Şimdi gelelim yol yapmaya. Bravo, şimdi bir miktar yol inşa edin diyor. Şimdi arkadaşlar ben bu oyunu pek çok bilmiyorum. Daha fazla yol yapmadan önce daha fazla bina inşa etmelisiniz. Tamam. Bravo, şimdi bir miktar çivi üretilimi. Üretilimi inşaat malzemelerin dükkanı dokunun. İnşaat malzemesi. Tamamdır, çivi. Tamamdır arkadaşlar. Toplamak için çivilere dokun diyor arkadaşlar. Aldık çivilerimizi. Çok kısa bir video olacak. Şimdi ev inşa edebiliyoruz arkadaşlar. Evimizi şuraya inşa etsek güzel olur. Yapıyorlar arkadaşlar. Bunlar yapsın. Çivileri kullanmak için sarı kaska dokunun diyor. Tamamdır. Dokunduk abi. Ne yapacağız? Heh. Arkadaş yaptık. yedi yüz. Heh, tamamdır arkadaşlar. Gidelim şöyle birazcık. Şöyle tamir yapalım.
Arkadaşlar tamam. Şimdi arkadaşlar yaptık.
Gece oldu abi.
Parmağınızla bir yol çizin diyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar yol inşa edin. Şimdi yolumuza gelelim. Daha fazla ya, ya yol yapacağım ben artık, değil mi arkadaşlar ya? Sıktım. İki şeritli yol. Bakalım parmağımız bir yol çizin. Çizemiyoruz. Şöyle bakalım. Şunlardan çivi alalım arkadaşlar. Tamamdır. Arkadaşlar bu kadar çivi yeter. Tamam. Yerleşim birimi. Oğlum yerleşim birimi yok. Arkadaşlar olmuyor. Arkadaşlar ben yardım alarak bunları şey yapacağım. Ha. Bakalım. Karanlıkta insan korkuyor, yansın. Yansın şu ışıklar artık. Elektrik yapalım. Tamamdır. Kömür enerjisi. Ne yapalım? Kömür enerjisini arkadaşlar şuraya sabitleyelim bari. Oğlum kömür ener...
Nerede işa, nerede yeşil işaret oluyorsa he buradaymış. Yap o zaman.
Tamam. Para gitti ama neyse.
Yapma.
Karanlık mı hala oğlum? Evimde elektrik var. Korkunç karanlığın sonu geldi. Teşekkürler başkan. Arkadaşlar bugünlük bu kadar videomuz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.